En sevdiğim oyuncağım ittirgitim kırılmış.
Aa, evet kırılmış.
Ben bunu kimin yaptığını biliyorum. Bebe yaptı. Biliyorum. Babam ona ittirgit almadı. Bana aldı diye de kıskandı. Ve benim ittirgitimi kırdı.
Bebe böyle bir şey yapmaz evlat.
Yaptı dede. Ben tuvalete giderken o bahçeye çıkıyordu, hatırladım.
Ay.
Bebe kırdı ittirgitimi. Onu elime bir geçirirsem var ya.
Pepe, bebe isteyerek senin ittirgitini kırmaz koçum. Belki yanlışlıkla olmuştur.
Ay.
O seni çok seviyor.
Yanlışlıkla falan değil. Bence bilerek kırdı. Ben onu sevmiyorum.
Sen beni sevmesen de ben hala seni çok seviyorum Pepe. Ben istemeden senin ittirgitini kırdım evet. Ama biliyor musun? Sen de benim kalbimi kırdın. Kırık ittirgecini onardım. Peki ya sen? Benim kırık kalbimi nasıl onaracaksın Pepe?
Kalemde bir sıfat yok, uykudan mı var medet?
Kalbini onarmak için sana sarılabilir miyim?
Yazdıklarını bitti sandın oysa önsüzün. Bugün de çok güzel bir tribünün sesiyle gel. Kör kütük bir yaşlı öfkesiyle.